Temel ahlaki ilkeleri karakter haline getirmiş, ahlak ve kişiliğine güven duyulan, çağın şartlarını kavramış, mücadeleci, özgüven sahibi, ufku açık, azimli, işinin ehli, nitelikli bireylerden oluşan bir topluluk. Toplumda birleştirici ve yapıcı roller üstlenen, çığır açabilecek ve öncülük yapabilecek bir cemiyet. İnanç ve ahlakın değerlerini, gücünü yaşanan hayatta görünür kılmaya çalışan bir birliktelik. Yerel ve evrensel ölçekte insanlığın hayrı ve gelişimi için var olan uygun işbirliği zeminlerine katkıda bulunan, oluşum safhasındaki birlikteliklere destek sağlayan, yeni inisiyatifler geliştirilmesinde roller üstlenebilecek bir sosyal organizasyon. Yurt içinde her yerde, yurt dışındaysa uygun görülen önemli merkezlerde teşkilatlanmayı hedef edinmiş bir kurum. Oluşturduğu nitelikli kadroları ve kurumlarıyla, güven veren yaklaşımlarıyla herkesin kendisini de çatısı altında görmek istediği bir cazibe ve çekim merkezi. Vizyonuyla çalışmalarına başlayan İnsan ve Medeniyet Hareketi, 40 yılı aşan bir zaman zarfındaki tecrübe ve ilişkileri kısa sürede anlamlı ve karşılığını bulan çalışmalarla ortaya koymuştur. Bünyesinde 40 vakıf ve derneği barındıran, her gün yeni çalışma alanlarını bünyesine dahil eden İnsan ve Medeniyet Hareketi, önceki mekanının çalışmalara yeterli gelmemesi ve atılacak yeni adımlar için gerekli alan ve imkanın sağlanması amacıyla Eyüp Sultan semtimizin köklü ve tarihi mekanlarından Bahariye Mevlevi Hanesi'ne çalışmalarını taşımıştır. Tarihimizde özellikle kültürel ve estetik çalışmalara katkısıyla da maruf olan Bahariye Mevlevi Hanesi'nde selamlık, semahane, harem binası, D'de yan odaları, matbah-ı şerif, mescit ve müştemilatla geniş bir bahçe, sahil bandı ve otopark misafirlere hizmet için kullanılmaktadır. Çok amaçlı salon olarak düzenlenen semahane salonunda inanç ve düşünce dünyamızın temel dinamikleri Kur'an ikliminde müzakerelerle gözden geçirilmekte ve yeniden şekillendirilmektedir.
Dün ve bugün, geçmiş ve gelecek bir potada buluşmakta, bir taraftan gönüllere ve zihinlere nakışlar işlenirken diğer taraftan dostluk, muhabbet ve birliktelikler kurulmakta, hasretler sona erdirilmekte, haftalık buluşmalara zemin oluşturulmaktadır. Günlük hayatımızı etkileyen olaylar ve sonuçları uzmanlar eşliğinde Haliç'in tarihe yön vermiş ve tesir etmiş kıyısında Haliç Forumu'nda alanında uzman, akademisyen, yazar, gazeteci, bürokrat ve siyasetçilerin katılımlarıyla masaya yatırılmakta, arka planları irdelenmekte ve gösterilmeyenlerin görülmesine katkı sağlanmaktadır. İstanbul gibi dünya başkenti bir şehrin yönetim aklını oluşturan siyaset, bürokrasi, ticaret, sanat ve içtimai hayatın temsilcilerine değerlerimizi ve deneyimlerimizi aktarabilmek, ortak dertleri beslemek ve paylaşmak amacıyla hocalarımızın destekleriyle kalbi selim sohbetleri yapılmakta. Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın siretinden bugün anlamamız gerekenler bir daha hatırlatılmaktadır. Oluşturulan divan sohbetlerinde edebiyat dünyamızın önemli eserleri ve bu eserlerin günümüze yansımaları gönlümüzü dinlendirecek ve aklın aklı olsaydı gönül olurdu sözüne anlam katacak şekilde yeniden yorumlanmaktadır. İş dünyasının girdaplarında yalnızlaşan ve yön arayan iş adamlarımıza girişimci buluşmaları ve tecrübe aktarımları programlarıyla güçlerini etkin ve verimli kullanabilme, geçmişin tecrübe ve birikimlerinden istifade edebilme alanlarında iş ve hizmet üreten kimselerle dostluk ve birliktelikler kurabilmeleri için imkanlar sunulmaktadır. Geleceğin sahibi gençlerimizin hayatlarının merkezine ilmi, ahlakı, deneyimi ve tecrübeyi almalarına destek olabilmek amacıyla ilim ve hayat derslerinde büyüklerin sözlerinden, sözlerin büyükleri dinlenmekte ve kalıcı kardeşlikler ilmek ilmek dokunmaktadır. Seçtikleri alanlarda ihtisas yapmak isteyen ve bu alanlarda hizmet üretmeye talip olanlara, İnsan Vakfı Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu kürsülerle alanında uzmanlaşmış hocalarımız tarafından istikrar ve istikameti sağlanmış eğitim programları uygulanmakta. Çocuklarımızın eğitiminde hizmet veren eğitmenlerimize yönelik eğitimci formasyon programları, saha kurumlarımızda hizmet eden yöneticilerimize yönelik yönetici formasyon programları sürdürülmektedir.
Her düşüncenin kalıcı ve tesirli olabilmesi için hayatın bütün alanlarına yönelik dokunuşlar yapılması bilinciyle medeniyetimizin görünür kısmı olan sanat faaliyetlerine destek olunmakta, açılan atölyelerde usta çırak ilişkileri devam ettirilirken geniş yelpazede oluşturulan ilişkiler sayesinde ufuk açıcı, göz dolduran ve tesiri olan çalışmalarla sergiler düzenlenmektedir. Eski dostların buluşmasından iftar sofralarına, yurt dışından gelen misafirlerden Anadolu buluşmalarına, tarihsel yolculuklardan sema zikri ve mukabele-i şeriflere, uluslararası sempozyumlardan ümmetin dertleri için yapılanlara, çocuklarımızdan yaşlılarımıza, kadınlarımızdan erkeğimize, hayatın bir ve bütününe yönelik hizmet ve gayretlerin birleştiği bir merkez oluşturulmaktadır. Sokaklarıyla, meydanlarıyla, salonlarıyla, ormanlarıyla hayatın her alanında insana ve medeniyetimize dair çalışmalara adım atılmakta, destek olunmakta, ürün oluşturulmaktadır. İnsan ve Medeniyet Hareketi, süregelen gayretlerimizi ve birikimlerimizi öncülük yapacak kurum ve kadrolarla örgütlü ve kurumsal bir niteliğe kavuşturmaya, medeniyet perspektifinden hareketle köklerimizden aldığımız değerleri günümüz şartlarında geçerliliği olan projelerle nitelikli birey, nitelikli kurum, nitelikli toplum inşasına yönelmeye hizmet etmektedir. İnsan ve Medeniyet Hareketi üyelerini ve muhatap kitlesini eğiterek aidiyet, dayanışma ve yardımlaşma ruhu oluşturup başarılı olmaları için hayata hazırlanmakta, değerlerimiz çerçevesinde sağlam ve tutarlı temeller üzerinde şekillenen nitelikli düşüncenin öne alınmasını ve topluma yaygınlaşmasını sağlamaktadır. İnsan ve Medeniyet Hareketi, istikameti muhafaza ederek, çalışmalarını günün şart ve imkanlarına göre şekillendirerek günümüzü en verimli şekilde değerlendirmeye ve geleceğimizin inşasına destek olmaya devam etmektedir. Gayret bizden, tevfik ve inayet Yüce Mevlamız olan Allah'tandır.